Dostum, Şöyle sen abi.
Buranın vatandaşıyım ben.
Senin senin sokağa çıkman yasak.
Buranın yani başka Afganlar şey değil.
Tam kapanma kapsamında sokağa çıkman yasak.
Tamam da eve girmiyorum ama ben. Nerede yatacağım ben? Sokaklarda geziyorum, arabanın üstünde yatıyorum, geziyorum ben. Ben uzaklaştırmam var zaten. Benim uzaklaştırmam var zaten. Benim girecek yerim mi var? Ben, ben yok.
Neden dışarı çıkmıştınız?
Burada topluyorum burada. Yani ekmek kazancım benim benim oradan yani.
Kapanma kapsamında hurda toplaman yasak.
Ama ne yapacağım?
on beş gün, on yedi gün sabredeceksiniz tam kapanmadan.
Nereye, nereye çıkacağım benim? Yatacak yerim yok. Uzaklaştırmam ama benim evden. Nereye çıkacağım ben ama? Nereye ben sokak?
Yakın ailen yok mu?
He?
Yakın ailen?
Nerede bulacak burada yakın evde?
Nerelisin?
Köy, köydeyim ben, Şarkıraşlıyım ben.
Şarkıraca gidecektin.
Bu arada yani öteki Suriyeliler, Afganlara yani onlar topluyor. Biz yani buranın vatandaşı, biz kendimiz ekmeğimizi toplayamıyoruz.
Yok mu ya?